Casino Sirius'tan herkese merhaba arkadaşlar. İlker ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizden gelen efsane kazançlar videomuz tam gaz devam ediyor. Hemen oyunlarımıza geçelim. Bakalım hangi oyunların içinden geçmişsiniz yine. İlk oyunumuz Dog House. Betimiz 5 lira. Güzel, güzel abi. Ver gelsin bakalım aşağılık köpek. Arkadaşlar kanallarımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz çok çok makbule geçer. Biliyorsunuz her videomuzun altında nakit çekilişimiz var. Canını yerim senin. Hadi dördü de bağla hemen. Vallahi gümbür gümbür. Of of of, budur aga, budur budur. Vallahi budur. Ey canım benim be. <laughs> Budur aga. Ver gelsin lan. Oyun böyle oynanır abi. Harbiden böyle oynanır. Güzel. Güzel abi. Bir köpek daha bağlar mı? Hadi lan Allah'ın cezası var, tasma ataydın. Son spin geliyor mu gelmekte olan? Q bağla. Olur olur. Olur baboş. Olur, hiç sıkıntı değil. Dostum bol şans. Harbiden bol şans. İçinden geçmişsin. Tebrik ederim. Ve sıradaki oyunumuz. Oo. Balıkçı. Betimiz 6 lira. Güzel. Bu oyun yavaş akar nasıl olsa arkadaşlar. Biz de aynı zamanda <laughs> reklam bölümüne geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi, demin de söylediğim gibi her videomuzun altına nakit çekilişimiz var. Yorumlar kısmına Papara Payfix numaranızın son 4 tanesini yazmayı unutmayın. Onu da teyit amaçlı alıyoruz. Yani çoklu hesaplardan giriş olmasın diye. Oy anam benim, oy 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 oy, 24.000. Bol şans abi, böyle vallahi oyun böyle oynanır. Tebrik ederim dostum. Tebrik ederim. Bugün oyunlar harika harbiden ha. Sugar Rush. Betimiz 4 lira. Ver gelsin bakalım. Arkadaşlar Discord, Telegram sürekli şeylerimiz var bizim. Free spin etkinlikleri oluyor her gün. O adreslere de videonun altında hey linkimiz var. Hem oynadığımız sitelere hem sosyal medya kanallarımıza oradan ulaşabilirsiniz. Hepinizi bekleriz. Sohbet, muhabbet gerçekten güzel. Seviyeli bir grubumuz var. Eksik olmasınlar. Uzatma geldiyse bu iş bitti abi.
Ver gelsin. Arkadaşlar her gün yayınımız var. Saat 3-3.30 arası gündüz yayını, gece 11'de gece yayını açıyoruz. Bir aksilik olmazsa. Gündüz slot, gece canlı yapıyoruz. Blackjack, rulet. Hepinizi bekleriz velhasıl. Ve reklam bölümümüz bitti arkadaşlar. Gözünüz aydın. Gönder gelsin şimdi. 15 spinimiz var. Elimizde 387 lira var. Şu an için bir şey yok. Ha. Kesmeden yürüt. Geliyor gelmekte olan. 13 spin. Hadi sol başı da al yavaştan. Lan o fasulyeleri niye almadı ki? Güzel. Kırmızı lazımdı. Olmadı. Of of of. Hayırlı olsun. 20.000 hayırlı olsun. Bol şans kardeşim. <laughs> Bu aşağılık oyun bir de bizi yana düşürüyormuş. Yapmaz ya. Daha 19 spin var abi. Biraz da soldan yese namussuz, soldan yemiyor hiç. Geliyor geliyor. Geliyor. Of, bu olur. Bu olur işte. Bol şans. Hadi. Of, çarpanlarda alsa var ya içinden geçecek namussuz ya. Hadi 128'lere yürü. Allah seni kahretsin. Neyse 10 spin vardı. Oho. Vereceksin oğlum, vereceksin. Direnme işte. Güzel. Güzel abi. Top mu lollipop mu? Onu da alaydı iyiydi. Hadi yavrum hadi.
5 spin. Harbiden aşağılık bir oyunmuşsun sen ya. <laughs> Tamam bu olur. Hadi devam. Sarıları bağla Allah'ın cezası. Lan veremedin bize Allah'ın cezası. At işte. Vallahi bu oyun oynayan adam can çekişiyordur <laughs> ekran başında. Hadi yıldızları yürüt. Yıldızlar, yıldızlar, yıldızlar. Senin Allah cezanı versin Sugar diye. Aşağılık. Neyse bereket versin abi. Of 625 Sweet Bonanza. Vay anam vay. Bete bak ya. Helal olsun. Ver gelsin bakalım. 4000 mis. Ama 600'ü kesmez. Çok güzel. Buna maviler gider. Karpuzlar mı? At bir 50-100. At lan bir 50-100. Aşağılık. Hadi Allah'ın cezası. Yeşiller. Of 100. Budur aga. Budur baboş. Bol şans kardeşim. Tebrik ederim. Vallahi tebrik ederim. Olay budur. 433 bin. Mis. Abi harbiden harika oldu ya. Adam parasının hakkını aldı ya. Vallahi aldı. Daha yürütse olacak bir şeyler de. Geçtin içinden. Bol şans. Hadi muzlar, üzümler. Olsun babaş, olsun. Mis gibi. 450 bin. Paraya bak. Bol şans kardeşim. Harbiden tebrik ederim. İyi cesaret. 625. Of. Book off. 1 lira betimiz var. Bu oyun da potansiyel ya. Harbiden. Ne seçtim baboş? Of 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 of. Budur. Mis. <laughs> Nasıl saydırdı? Tık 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 tık. Bol şans kardeşim. Vallahi tebrik ederim. Darısı başımıza dedik. Oo, Christmas Carol. Betimiz 100 lira. Evet, bir iddialı oyun daha.
Bu oyundan alamadım ben yani. Ama bugün yayında deneyebiliriz. Arkadaşlar hepinizi yayınlara muhakkak beklerim. Bildirimleri açın. Kanalımıza abone olun. Sürpriz hediyelerimiz var, çekilişlerimiz var. Hepinizi bekleriz velhasıl. Ya hediye, çekiliş falan şey bahane de işte. Maksat bir şey olsun yani. Aksiyon olsun. 14x. Of. Bir bağlayaydın iyiydi şunları. Olacak, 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 olacak. 16. Hadi lan şeytanları gönder gelsin. 18x. Harika. Artı 5'imiz de geldi. Bu iş bitti bence ya. Of be, 20x çok iyi ya. Olur, yeriz baboş. Hadi lan tek spin'e bakar ya. <laughs> X'e bak, 22. 12. Oy oy oy. Olur olur baboş. Vallahi olur. Mis. 116 bin. Bol şans, bol şans kardeşim. 90 bin. Of, kılçıksız, tertemiz. Harbiden bravo. Hadi 120 yap bari. Bol şans kardeşim. Tebrik ederim. Hakikaten tebrik ederim. Evet arkadaşlar, bir sizden gelenlerin daha sonuna geldik. Dediğim gibi kanallarımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Videonun altına Papara Payfix numaranızı yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.